Ebu Hureyre Hazretleri, Peygamber Aleyhisselam'ın yanından hiç ayrılmayan bir gölge gibi Hazreti Peygamber'i takip etmiş bir sahabidir Ebu Hureyre. O daha çok kedilere olan sevgisiyle çok tanınmıştır. Ön plana çıkmıştır. Kediciğin babası derler ona. O diyor ki ben bir gün Hazreti Peygamber'in huzurunda idim. Hazreti Peygamber'in şöyle buyurduğunu ben işittim diyor. Diyor ki kıyamet günü, kıyamet günü Kur'an getirilecek. Kur'an kıyamet günü mahşer alemine getirilecek. Gözünüzde bir canlandırabiliyor musunuz? Bütün ümmetler dirilmiş. Hazreti İbrahim, Hazreti Adem, Hazreti Yusuf, Hazreti Yunus, bütün büyük peygamberlerin dirildiği bir gün. Oraya giderken sen bütün amellerini buradan götüreceksin ama. Sen giderken amellerin buradan gidecek ama. Hazreti Peygamber öyle diyordu. Dünya ahiretin tarlasıdır. Subhanallah, tasvirin büyüklüğüne bakar mısınız? Dünya ahiretin tarlasıdır. Oraya ne götürüyorsan buradan götüreceksin. Sen ne ekiyorsun? Yalan mı ekiyorsun? Yalan söylüyor musun? Yalan söylüyorsan yalandan vazgeç kardeşim. Yalandan vazgeç kardeşim. Sen gıybet mi yapıyorsun? Gıybetten vazgeç kardeşim. Sen ölçü ve tartıda sahtekarlık ediyor musun? Kur'an bunu Mutaffifin suresinde söyler. Veil olsun, yazıklar olsun o ticaretine sahtekarlık edenlere diyor. Yapıyor musun? Yapıyorsan vazgeç kardeşim. Bak vazgeçmek Allah'ın yanında çok kıymetlidir. Neyden vazgeçiyorsun sen ama? Günahından vazgeçiyor musun? Bak vazgeçiyorsan sen çok değerlisin. Annene babana isyan mı ediyorsun? Onlar sana iyilik etmesine rağmen bu huyundan vazgeç. Bazen vazgeçmekle Allah'ın yanına değerli olursun. Evladına götüreceğin paraları helal yere yatırıyor musun? Harama giriyor musun? Giriyorsan vazgeç kardeşim. Kumar mı oynuyorsun? Kumardan vazgeç kardeşim. İçki mi içiyorsun? İçkiden vazgeç kardeşim. Vallahi sana yakışmaz. Sen çok asil bir adamsın. Sen çok kıymetli bir insansın. Sen Allah'ın yaratmış olduğu insansın. İnsana yakışmaz. İnsana yakışan şey Allah'ın rızasını kazanacak olan amellerle meşguliyettir.